Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz böyle karlı bir havada çok mutluyuz. Dışarıya çıktım. Hafiften kar yağıyor, gözüküyor mu bilmiyorum. Çok abartı yağmıyor ama böyle yağıyor, hafiften savuruyor gibi de yağıyor. Şöyle görün, her yer bembeyaz. Sizlerle çıktım bakalım. Şöyle bir dolaşayım istiyorum. Evimizin etrafında dolaşalım. Bakalım belli olmaz, belki şöyle çarşıya doğru da gidebiliriz. Eldivenler falan da taktım. Bayağı soğuk diye çıkmıyordum ama bazen insan soğuğu da özlüyor. Evde böyle o şey olunca evdeki havanın modu değişsin. Sizler de görün istedim. Herhalde Türkiye'de her yerde böyle bir kar var ama ay bayağı esiyor. Bakın arkadaşlar, her yer bembeyaz. Şimdi kamerayı döndüreceğim. Şöyle yolumuz. Oo, evden çıktım. Gidiyorum. Bakalım ne tarafa doğru gideriz şöyle sizlerle beraber. Hem gezelim. Özledik böyle havayı. Epeydir yani yaz modundaydık. Böyle karın yağdığını görünce çok mutlu olduk. üç dört gündür böyle havalarımız ama bugün hiç durmadı, öyle yağıyor. Size zor bakıyorum böyle. <laughs> Bayağı yağıyor. Şöyle döndüreyim. Şunu da şöyle atalım da arkadaşlar. Çok savuruyor yüzüme. Gidelim. Merhaba. Oo, çok mutlu bir gün böyle. Karlı. Sizler de seviyorsunuz mu karlı havayı? Eminim herkes seviyordur ama böyle abartıp yağmıyor. Savuruyor ama her yerde kar var. Bu ayağımda kayacak mı acaba? Kayar gibi oldu. Arabalar gidip gele gele havada soğuk olunca buz gibi her yer. Sıkça da giyindik. <laughs> Üşümeyelim diye.
Evet, bu bina da yeni yapıldı. Boğazlıyan İlçe Tarım Orman Müdürlüğü. Değil mi? Evet, İlçe Tarım Orman Müdürlüğü. Ama açılmadı daha. Stadın içine girelim arkadaşlar. Oradan gidelim. Çünkü yolda birazcık sular var. Üstümüze arabalar su sıçratabilir. Stadın içinden daha rahat gideriz. Karlarda gidelim. <laughs> Bakın top bile oynayanlar var stadyumda. Çocuklar karın altında. Her yer bembeyaz. Tek eldivenimi takmamıştım da onu da takayım arkadaşlar. Çok soğuk. Biraz sallayacağım. Evet. Elim zor tuttu kamerayı. Burada güzel oldu. Taş oldu şu yolumuz arkadaşlar. Şurayı da taş yaptılar böylece. Artık hiç çamur olmuyor. Tertemiz her yer. Ay bembeyaz. Ana yoldan kaçış yok. Mecbur kenarından gideceğiz. Bakalım. O taraftan geldik. Evet, burada Gençlik, Gençlik ve Spor Bakanlığı Boğazlıyan Gençlik Merkezi. Çok yakın bize işte. Çocuklar eğitime falan geliyorlar oraya. Biliyorsunuz Boğazlıyan, Boğazlıyan ilçe ilçemizin kapalı spor salonu. Bakın en korktuğum şey üstüme su atılırsa diye. <laughs> Şöyle kenardan gidelim bakalım.
Çok da soğuk değilmiş arkadaşlar. Sadece ellerim üşüyor. Eriyenler yollarda su olmuş. Arkadaşlar, yürüyerekten geldiğim yer A yüz bir oldu. Şimdi sizlerle bir aktüel ürünlerin olduğu yerleri bir gezelim bakalım neler varmış. Şuradan başlayıp gezelim. Bakın böyle saklama kapları gelmiş. Fiyatı doksan dokuz lira. Bunlar da ikili böyle içlerinde var. Bunlarda da böyle içinde ikili çocuklar için saklama kapları. Emaye bardak fiyatını da görün arkadaşlar. Çıkaramadım, böyle açıp bırakmışlar buraya. Böyle saklama kapları. Bence çok mantıklı bunlar. Termoslar var.
Şu borcam setler arkadaşlar beş yüz lira, dört yüz elli lira olmuş. Böyle bardaklar var. Kahve yanı bardağı var. Şuna bakın, çok tatlı minicik kahve yanı bardağı. Su bardakları var. Burada böyle farklı bardaklar var. Ne konur buna acaba bilemedim. Çorba da olmaz. Bu tek kalmış. Burada böyle kapaklı borcamlar, çerezlik, tepsiler. Tepsiler de çok pahalandı artık. Bayağı pahalı. Şuna bakalım neymiş. Evet, bu da farklı bir tepsi. Bunlar da arkadaşlar çok gereksiz pahalı. Bakın bir çaydanlığın fiyatına bakar mısınız? O kadar büyük bile değil. Bundan almıştım. Malzemelerimi koydum. Çok güzel oldu.
Bundan kaç tane çıkıyor?
Çocuklar için ceket. Valizler.